Şakir.
Nereye kaçacaktın?
Bırak kızı. Allah'ını seversen bırak.
Sen çekil be! Kaybol!
Öldürecek misin? Hadi vur.
Sattın lan bizi. Davayı sattın, kendini sattın. Davaya ihanetin cezası nedir Ceylan, nedir?
Benim adım Dicle. Dicle, anladın mı?
Adın artık hiç mühim değil. Yolun sonuna geldin.
Bırak kızı! Bırak!
Kurtar beni ne olur, kurtar beni.
Çek git, karışma işime.
Ölürsün Şakir. Hemen şurada öldürürüm seni.
Nizip yolunda elimden zar zor kurtuldun.
Kim kurtuldu, ben mi? Orada ölecektim, bu iş bitecekti.
Buradan gideceğim. Bu <laughs> leşini bir çukura atıp dağlara gideceğim. Bir adım daha atarsan, tek bir adım daha, burada hep beraber gebeririz, anladın mı?
Hiç fark etmez.
Gel al kızı, kolaysa gel al.
O dağlara çıkamayacaksın Şakir. Biz bir daha kaybetmeyeceğiz, anladın mı? Bir daha yenilmeyeceğiz. Bir daha ölmeyeceğiz Şakir. Bir daha ölmeyeceğiz.